Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Türkiye genelinde yapılan, kurumumuzda yapılan Özdebir Yayınları'nın 4. TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru, üçgende açı sorusu. ABC üçgeni biçimindeki kağıdın A köşesine ait açıortay, üçgenin BC kenarını D noktasında kesmektedir. Bu kağıt DE boyunca katlandığında, nokta noktalı yerden katlandığında C köşesi A köşesinin üzerine geliyorsa demek ki bu buraya eşittir. Katlama aynı doğrultu üzerinde olduğu için dik olduğunu da unutmayınız. Dolayısıyla bu alfa da şuraya gelecektir ve burası da alfa olacaktır. Altta da AC ile BC'nin eşit olduğu veriliyor. Yani ikizkenar üçgen. O zaman B açısı da nedir? 2 alfadır. En büyük üçgenin iç açıları 5 alfa 180, alfa eşittir 72, pardon 36 bulunur. D şıkkı. 32. soru. İki adet eş üçgen biçimindeki levha eşit uzunluktaki kenarlarını tabana gelecek şekilde 3 ayrı konuma koymuş. Ve ağırlık merkezleri sırasıyla 16, 20, 24 olmuş. Yani arkadaşlar şu kenarla şu kenar eşit olacak şekilde aynı kenarları alta koymuş ve ağırlık merkezlerini birleştirmiş. Sonra üçgenleri diğer kenarların üzerine koyuyor. Üçüncü kenarın üzerine koyuyor ve ağırlık merkezleri uzaklıklar sırasıyla 16, 12, 24 veriliyor. İlkinde arkadaşlar şuradan bir kenar ortaya gelse, şuradan da bir kenar ortaya gelse bunu böyle bölecek. Aynı uzunluk olduğu için bunu da böyle bölecektir. Ve o kenar ortaylar birbirine paralel olacaktır. Şu uzaklık ne veriliyor ilkinde? 16. Demek ki buralar nedir? 8, 8. Yani şöyle diyebiliriz. Kenar ortaylar ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık her zaman neye eşittir? Bir üçgenin bir kenarına eşittir. Diğerinde de aynısını yaparsınız. Mesela şurayı çekersiniz. Şu şuraya eşit. Şu kenar ortay, bu da buraya eşit olacak. Dolayısıyla ne vermiş ikinci şekilde? 20 vermiş.
O zaman burası da 20'dir. 10, 10. Yani bir kenar ne olmuş oluyor? 20 olmuş oluyor. Demek ki arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Üçgenin kenarları 16, 20, 24'müş. Peki ne istiyor? Bu levhalardan birinin çevresi kaçtır? 24, 44, 60 olarak hesaplanır. 33. soru. Alkın ile Çağın bir yoldan birbirlerine doğru yürürken aralarında 75 metre mesafe var. A ile B noktalarına geldiklerinde yönlerini dar açı olacak şekilde değiştirerek bir miktar yürümüşlerdir. İkisi de yolun bir tarafına doğru yürüyorlar. Alkın 45 derecelik açı yapacak şekilde yürüyormuş. 25 kök 2 metre ilerliyormuş. D noktasına geliyor. Çağın ise bir miktar dönüp açıyı vermiyor. 50 metre ilerleyince yoldan 40 metre uzaklaştığını söylüyor. Yani 50 metre şuraya geliyor. Yola uzaklıkta neymiş? 40 metreymiş. O zaman bu kimdir? 30, 60, 30, 40, 45. 3, 4, 5'in 10 katı. Alkına bakalım şimdi. 45 derecelik açıyla ilerliyorsa D noktasında aşağıya dik çekersem 25, 25 olur. 25, 30 daha 55. Ne kaldı geriye? 15. Pardon. 20 olacak. 50, 75 olması için. D noktasından da şöyle dik çekersem şu 25 ise o zaman burası da 25'tir. Yukarı ne kalıyor? 15 kalıyor. 20'yi de yukarı taşırım. 15, 20, 25 D ile C arasındaki Alkın ile Çağın arasındaki mesafe son durumda 25 metre oldu. 34. soru. Alt taban uzunluğu 18 birim olan özdeş 3 tane solda ikizkenar yamuk görüyorsunuz. Bunlar birleştirilerek sağdaki altıgen yapılıyor. İkizkenar yamuklar elde edilen düzgün altıgenin çevresi isteniyor. Şimdi ikizkenar olduğu için buralara AA diyebiliriz. Şunlar da AA'dır.
Düzgün altıgenin bir kenarı ne oldu? 2A. Demek ki üst tabanda neymiş? 2A'ymış. Şu açı düzgün altıgenin kaç derecede? 120 derecede. Demek ki burası 120 derece. Şu açılar. O zaman buralar nedir? 60 60. Şöyle büyütelim. Dikleri çekiyorum. 30 60 90 90'dan buralar A bölü 2 olur. 2A da buraya iner. Yamuğun alt tabanı ne olmuş oldu? 3A. Kaç verilmiş? 18. Yani A 6. A 6 ise bir kenar 12 idi. Bir kenar 2A'ydı. O zaman 12. 6 tane 12 ne yapar? Altıgenin çevresi 72. 35. soru. Hilal defterine bir düzgün beşgen çiziyor ve köşelerini A, B, C, E olarak adlandırıyor. Sonra D köşesinden bir tane açıortay çekiyor. Şöyle açıortay. Biliyoruz ki arkadaşlar altıgen, beşgenin bir köşesinden tekgen olduğu için açıortay çekerseniz karşıki kenarı gider ne yapar? 2'ye böler. Bunu da unutmayalım. Bütün tekgenlerde yedigen, dokuzgen, 11gen hepsinde açıortay olarak bir köşeden çıktınız mı diğer tarafa dik olursunuz. Sonra kestiği yere de H dememizi istiyor. DH üzerinde iki tane nokta, bu kırmızı açıortay üzerinde iki tane nokta belirleyeceğiz. Ve AF ile EK çizilecek. AF ile EK birbirini kesecek. Onu da şöyle birini böyle çiziyorum. EK da böyle olsun. Şu da EF olsun. AF ve EK. AF ile EK birbirine eşitmiş. Şu AF ile şu çizgi birbirine eşit. Hatta ED'ye de eşit. Bu ne demek arkadaşlar? İkizkenar oluştu. Hatta şurası da eşittir. O zaman şöyle diyelim mi? Burası AA ise beşgenin bir kenarı 2A, buraları da 2A. Hatta şurası da 2A'dır. AF. Bakınız 30, 60, 90 çıktı.
30, 60, 90. AF 2A, AH de A olduğu için 30, 60, 90. Bir de açı beşgenin bir iç açısı kaç derece? 108 derece. Yani 54, 54 bölecektir. ED EK'ya eşitse bu açıda nedir? 54. 2 iç, 1 dış. Şu açı ne yapar? 30'da 54'ün toplamı 84. Şu açı nedir? 96. Ne diyor? AF ile EK kesişen doğruların arasındaki dar açı istiyor. Dar açı kim? 84. 36. soru. İkizkenar bir ABC üçgeninde AD BC'ye dikmiş. Şekilde gözüküyor. 30 derece veriliyor. AB BC eşit. AB BC eşit. Yani 30, 75, 75. Şu açı ne yapar? 60, 30, 60, 90. Ve taralı bölgenin alanı isteniyor. Şimdi 60'ın karşısı 3 artı kök 3 ise 60'ın yanındaki AD ne olacaktır? Şu H. 3 artı kök 3'ün kök 3'e bölümü. H olacaktır. Ne yapar? Her tarafı kök 3 ile çarparsam 3 kök 3 artı 3 bölü 3. O ne demektir? Kök 3 artı 1. Kök 3 artı 1. 30'un karşısı kök 3 artı 1 ise hipotenüs nedir? 2 kök 3 artı 2. BC de nedir? BC'de 2 kök 3 artı 2. 2 kök 3 artı 2'den çıkarıyorum şunu. 3 eksi kök 3. Ne yapar burada? Kök 3 eksi 1 yapar. Kök 3 eksi 1. Neresi? DC. Kök 3 eksi 1. Bu üçgenin alanı nedir? Dik kenarların çarpımının yarısı. Yani kök 3 artı 1 kök 3 eksi 1 bölü 2. Bu da 2 kare farkı değil mi? A kare eksi B kare. Yani 3 eksi 1 bölü 2 ne yapar o da? 1 yapar.
37. soru. Şekil 1'de kenar uzunlukları 21, 28 olan, ön yüzü turuncu, arka yüzü mavi olan ABC dikdörtgeni biçimindeki kağıt KL boyunca ve MN boyunca oklar yönünde katlanıp A köşesi ile C köşesi köşegenin üzerine geliyormuş. Şekildeki gibi, 2'deki gibi. Bir de arkadaşlar bu A ve KL noktaları köşelere eşit uzaklıktaymış. Şu şuraya, şurası da şuraya eşit. KL noktaları A köşesine, MN noktaları C köşesine eşit uzakta olduğuna göre A üstü, C üstü kaçtır? Şimdi şöyle büyütelim biraz. Katlanmışı geri açalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şöyle geri açalım. Tek çizgi tek çizgi katlanırsa böyle olacak. Çift çizgi çift çizgi katlanınca eşkenar dörtgen olmuyor mu arkadaşlar? Yani dört tarafı eşit olan eşkenar dörtgen. Kare olma ihtimali de var ama kesinlikle eşkenar dörtgen. Şimdi şöyle düşünüyorum. Şu A'dan A üstüne gelsem açıortay olmaz mı? Hatta şunda da gelsem o da açıortay olur. Şurası kaç? 21. Şu kaç? 28. Şimdi kolları 21'e 28, 7'ye böl, 3'e 4. O zaman şurası 3K'dır. Şurası da nedir? 3K'dır. 4K'dır. Diğer taraftan aynısını yapacağız. Şurada 21'e 28, onu da 3'e böleceğimiz için burası 3K, diğer taraf 4K. Yani şurası K olacaktır. Peki 21, 28 üçgenini tanıdınız mı? 3, 4, 5 üçgenini hep 7 katını almadı mı? Yani hipotenüs 35. O zaman diyorum ki 3K, 4, 6, 7K. 35, K buradan 5. K da burada olduğuna göre A üstü C üstü mesafesi 5 santimetre bulunur.
38. soru. Birinin taban ayrıtları 10, diğerinin taban ayrıtları 15 olan, yükseklikleri eşit olan iki tane kare prizma iç içe oturtulmuş kare prizma. Bir musluk küçük kabı dolduruyor. Diğer musluk da aradaki kabı dolduruyor. Küçük kabı doldurduktan sonra taşıp büyük kabın içine akmaktadır diyor. Küçük kap 20 dakikada doluyorsa bu kapların arasındaki boşluk kaç dakikada dolar? Şöyle bir şekilde arkadaşlar. Şimdi büyük kabın yükseklikleri gördüğünüz gibi hepsinde de eşit. Şu 10'muş, şu da 15'miş. Bir musluk şurayı dolduruyor. Bir musluk küçük kabın içini sabit hızla su akıtmaktadır. Akan su küçük kabı doldurduktan sonra etrafa doluşuyor dolduktan sonra. Şimdi yükseklikleri aynı olduğu için arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? Kaça kaç tabanlar oranı? 5'e böl 2K, 5'e böl 3K. Karesini aldığınız zaman ne olur? 4'e 9 olur. Yani küçük kabın hacmi 4V, büyük kabın hacmi 9V. Boşluk, aradaki boşluk 5V olur. Şimdi 4V şu kabı 20 dakika dolduruyorsa 5V'yi de o zaman yandaki boşluğu da 25 dakikada dolduracaktır. 39. soru. ABCD karesi şeklindeki kağıt AE çizgisi boyunca katlandığında D noktası D üstüne gelmektedir. Şekil 2'de D üstü noktasının EC'ye olan uzaklığı şurası ve aşağı AB kenarına olan uzaklığı da burası. Biri 9'muş, diğeri 8'miş. Bu ne demektir? Karşı kenarlarda 8'e 9 olacaktır. Peki ne oldu bir kenar? 17 oldu. Kare olduğu için şurası da 17. Katlandığı için burası da 17. 8, 17, 15 olur.
Şöyle düşünün. Şu 17 katlanıyor. Buraya geliyor. 8, 15, 17. Şuranda 17 olması için buraya ne kalacak? 2. Soru işareti ne kalır? 2. 40. ve son soru arkadaşlar. Farklı kenar uzunlukları 20'ye 6 olan dikdörtgen biçimde bir karton noktalı çizgiler boyunca kesilerek eşkenar dörtgen tabanlı bir prizma elde ediyor. Şu 6, çevresi de 20, yani 4'e böl hepsi 5 olacak. ABCD noktaları bir karenin köşeleriymiş. Şu. Peki o zaman buralar 6 olmaz mı? Bu 6 ise bu da 6 olacaktır. BC de 6 olacaktır. Taban eşkenar dörtgense köşegenleri kesinlikle nasıl kesişir? Dik kesişir. 3 3 bölecektir. 3, 4, 5 olacaktır. O zaman burası da 4 oldu. KL'yi bulacağım. Şuraya dik koyuyorum. Burası zaten nedir? 6'dır. Şu Pisagor'u kullanarak yani 8, 6, 10 KL noktaları arasındaki uzaklık. Evet arkadaşlar, güzel sorular sormuşlar. ÖSYM standartlarında olmuş. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.